Selam arkadaşlarım, herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir kolektif açılımına geldim. Şimdi aklınızdaki cibiliyetsiz, sizsiz ne durumda ona bakacağım. Siz olmadan şu andaki anlık enerjisinde ne durumda, hayatında neler oluyor? Şu atan kartları alacağım. Bakalım. Şimdi burada bir kararsızlık yaşıyor arkadaş gördüğünüz gibi. Belki iki durum ya da sizinle başka bir partner arasında kalmış olabilir. Böyle kara kara düşündüğü bir enerji geldi. Ama sizin şefkatinize, sevginize de çok muhtaç. Olayları, durumları, bu süreci biraz zamana bırakmış olabilir. Ama size karşı da tutkusu olan, bir özlemi olan arkadaş. Yani sizinle yeniden bir araya gelmek istiyor. Sizi de kaybetmek istemiyor arkadaşım. Ve burada size gerçekten adaletsizlik yapmış, size adil davranmamış, adil olmamış, adaletsizlik yaptığı durumlar var ve burada ilahi sistem, ilahi adalet devreye girmiş, maddi manevi sıkıntıya girmiş olabilir. Size karşı hani böyle duruşunu bozmak istemiyor, sanki onun hayatından çıkmış gitmişsiniz de sanki hiç umursamıyormuş gibi, sakın inanmayın, yalan. Direnç gösteriyor. Yani size bir adım atmamak için, sizinle iletişim kurmamak için böyle duruşunu bozmamaya çalışıyor ama ben diyor geçmişteki seni, geçmişi unutamıyorum. Hala hafızamdasın diyor. Nohut beyinli bak sen. Ve böyle kendini bir salıvermiş, boş vermiş, böyle bir boş vermişlik enerjisi var arkadaşlar. Sizden sakladığı, gizlediği bazı durumlar olabilir. Burada saklanan sırlar, bazı şahsi meselelerin ve sırların sizin tarafınızdan öğrenilmesini kesinlikle istemiyor. Korku, kaygı, endişe çalıştırıyor arkadaş gördüğünüz gibi. Sizi kaybetmekten de ödü kopuyor. Fırıldaklık yaparken ödü kopmuyor. Ben diyor hakikati gördüm. Yani sana yaptığım haksızlıkların, sana yaptığım hataların, yanlışların o kadar farkındayım ki sadece durumu nasıl toparlayacağımı bilemiyorum dediği bir enerji geldi. Devam ediyorum. Peki başka ne durumdasın bakalım? Sen benim umudumsun diyor. Evet diyor, şu anda aramızda sessizlik hakim. İkimiz de diyor, sen de diyor bana karşı çok sessiz ve hareketsizsin. Ben de aynı şekilde ama karşı koyamıyorum. Sana karşı zaaflarım var. Yani bana bir Benimle bir iletişime kurmak istesen ben hemen koşar gelirim dediği bir enerji var. Aşırı düşünüyor arkadaşlar. Bakın sizi son zamanlar aşırı derecede düşündüğü bir enerjiler geldi buraya. Siz bazılarınızı, hepinizi demiyorum ama bazılarınızın onu beklediğini biliyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir bekleme enerjisi geldi. İnanın bir pişmanlık, üzüntü var. Yani diyor ki ben üzgünüm, pişmanım. Geçmişteki davranışlarım ve eylemlerim için bir pişmanlık yaşıyorum ama hani bir mahcubiyet var ama dediğim gibi durumu nasıl toparlayacağımı, nereden başlayacağımı bilemiyorum. Bir zamanlar aranızda denge ve uyumun olduğu bir enerjiniz varmış. Peki başka ne durumda sizsiz? Evet. İlişkinin kontrolünü tamamen kaybettiğinden bahsediyor ve sizin ona karşı inanılmaz ilişki içerisinde ödünler verdiğinizden, fedakarlık yaptığınızdan bahsediyor. İyileşmeye ihtiyacım var diyor benim de. Sensiz diyor mutsuzum. Ben seninle diyor, seninle iyiymişim, maddi manevi seninle güzelleşmişim ben. Sen benim bereketimmişsin. Sen benim mutluluğum musun? Bunları yeni yeni fark ettim dediği bir enerji var. Ve kafese kısılmış gibi hissediyor. Görüyor musunuz? Bir çıkmazda yani. Peki. Evet, aşk kartı da geldi. Gördüğünüz gibi size karşı yoğun duygular besleyen birisi. Ama gerçekten fırıl fırıl fırıldaklıklar yapmış bu fırfır. Gördüğünüz gibi ve sizi ilişki içerisinde hayal kırıklığına uğratmış. Peki başka? Muhtemelen aile ya da ciddi bir ilişki yaşamış olabilirsiniz. Aynı çatı altında yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Ama bakın araya giren bir kadın ya da erkek düşmandan hanım kardeşlerim ve erkek kardeşlerim kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Burada sizin aranıza giren bir üçüncü partnerden bahsediyor arkadaşım. Yani sizin keyfinizi kaçıran, ilişkinizi zedeleyen, ilişkinizi mahveden başka bir enerji var. Bunların yüzünden ilişkiniz mahvolmuş. Peki ben diyor yani tabii bu direkt böyle yekten size gelip ay ben özür dilerim, aman seni üzdüm de aman bilmem ne yaptım da kırdım diye direkt yekten size gelmez. Bu böyle dolambaçlı şeylerle konuya girer, hakim olur ve sıkıntılı süreçlerden geçtiğinden bahsediyor. Burada can sıkıcı gelişmeler yaşamış olabilir. Maddi manevi sıkıntılara düşmüş olabilir, sağlık problemleri olmuş olabilir ve kendini herkesten üstün gören birisi, görüyor musunuz? Yani ego tavan, kibirli, bir büyüklenme böyle egolu, kibir yapan bir insan. Peki sizi kaybetmek istemiyor arkadaşım, bakın. Sizi kaybetmek istemiyor. Bunun için çok endişelenen, kaygılanan bir arkadaş ve eninde sonunda bir havadis, bir iletişim alırsınız.
Sizin o çocuksu yanlarınızı, o masumiyetinizi, onu güzel sevişinizi, ona gerçekten değer vermenizi çok özlemiş. Ama diyor ilişkide ben güveni diyor mahvettim diyor ve sizi bakın her yerden stalkluyor. Görüyor musunuz? Gözü sizin üzerinizde. Ama çevrenin çok baskısı var. Bakın bu bir aile de olabilir. Ailenin bir baskısı var, çevrenin bir baskısı var. Yani bu size çoktan gelir. Ama bir o kadar da manipülatör bir insan. Şöyle söyleyeceğim. Yani onun bunun baskısı var. Bakın etrafında çevresel bir faktörlerden, baskılardan bahsediyor. Ve çok kıskanç bir enerjide görüyor musunuz? Beter ol inşallah. Erteliyorum diyor bu durumu diyor. Yani ben bir adım atacağım ama şu anda öteliyorum, erteliyorum. Çünkü ben çok çaresiz kaldım, çok yalnız kaldım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Nasıl bir yol çizeceğim, sana nasıl bir adım atacağımı bilmiyorum. Önümü göremiyorum şimdilik diyor. Ve kafasında o gördüğünüz gibi kuru kellede böyle soru işaretleri var. Size hasret arkadaşlar. Size inanılmaz bir özlem duygusu var. Şuradan da iki kart alacağım. Peki. Başka ne diyorsun bakalım. Başka sizsiz ne durumdaymış? Bakalım şu atan kartı da alalım. Bakın ilahi adalet kart ikinci kez geldi. Arkadaşlar size ne yaptıysa ilahi sistem buna böyle kafasına vura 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 bundan sizin intikamınızı alıyor. Siz rahat olun. Çünkü size çok sinsilikler yapmış. Çok angarya işler yapmış. Sizi çok zorlu süreçlere sokmuş. Maddi anlamda sıkıntılara sokmuş olabilir. Yani iyi niyetinizi burada çok kullanmış arkadaşım, görüyor musun? Peki. Hı hı. Sizden sakladığı bazı durumlar var arkadaşım, dediğim gibi. Bunun sakladığı bazı sırlar, bir takım durumlar var. Resmi evraklık, resmi daireyle ya da işte ne bileyim adli vakalık olur, bilmem ne olur. Buralarla bir işleri var, evraklık işleri olabilir. Size doğru evet bir yol almak istiyor. Duygularını gizliyor arkadaşım. Duygularını gizliyor. Şöyle göstereceğim. Bak. Duygularını gizliyor ve özlem kartı. Görüyor musun? Yani seni çok özlüyor. Duygularını da gizliyor ve inanılmaz ruhsal anlamda yorgun. Beter olsun inşallah. Hiç acımayın. Tamam mı? Hiç acımayın şuna. Yaşadıklarınızı unutmayın. Hemen böyle koy vermeyin kendinizi ve ben haklı çıktım dediğiniz bir enerji gelecek. Bununla ilgili bir şey duyacaksınız. Ya bu cibiliyetsiz size gelecek. Hiç duymadığınız sözleri bu insandan duyacaksınız. Haklı çıktım dediğiniz bir durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz arkadaşım.
Pireyi deve yapan abartılı davranışları olan bir arkadaş, bakın gördüğünüz gibi, ama sürpriz gelişmeler olacak bu cibiliyetsizle ilgili. Arkadaşım alın kabul edin. Videomun sonuna geldim. Arkadaşım sen çok kıymetlisin, çok değerlisin. O yüzden kendi değerini, kıymetini bil ve kendine de çok iyi bak. Görüşmek üzere, hoşça kal.